Yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu modları artık oynamayacağımızı, sadece Miramar'la ve kendi Sanhok'u daha sonra oynarız diye düşündüm. Neden bir rütbesiz bir e, diğer ağır silahlarla oynamıyoruz ki? Bir kez ağır silahlar modunu oynayacağız. Ev alanı yani. Ev alanında oynayacağız. Çok eğlenceli olacağını biliyorum ama tank ve S S'de kalacak onda. En azından rütbe mütbe olmayacak. Birazcık özlemişiz o oynamayı. Aynen özlemişiz. Bir takım, takım her zaman otomatikman açılıyor nedense. Anam ne oldu az önce? Buradan atla-, atladığımda şey oldu, bug'a girdim. Yani burada bir bug var. Burada bir bug var işte. Heh. Bu bug'ı düzeltmemiş. Açamam ki. <laughs> Açmayacağım. Maalesef video, videoma sen girdin Eren. <laughs> O zaman çıkmış olurdum. Bakalım ne diyecek. Hiçbir şey demeyecek belli ki. <laughs> R P otuz bir. <laughs> Aynen otuz bir. <laughs> Evet ama burada artık şey yok ha. Sadece çağrı, çağrıda bulunanlar. Başka bir şey denir. Bu direkt atladı. Burada da tank belirliyor zaten. O tanka da gideceğiz. Ya sen bir şerefsizsin işte. Aha. Ben takipten çıkıyorum. Ta davet atıyor ya. Edepsiz. Ben takipten çıkıyorum diye davet atamazsın öyle kolay kolay. Ayrı kalırız, bana ne. Ben de daha sonra gelirim sizlere be. Üf. Biraz içindeki ev, ev, evin içinde olan... Ne oluyor lan? <laughs> Evin içindeki olan ağır silahları almak istiyorum. Ha, bir tane bulduk bile. <laughs> Canım öz, özledim seni. Oy, çok güzel bir roketimiz oldu. Çok güzel bir roket buldum. Şu pompalıyı alalım. İhtiyacımız olan o. Ya da şunu alalım.
Ağır silahları aldık ha. En çok güçlüsünü almışım ama. Herkes ağır silah modunu kullanmak ister mi belli. Çünkü gerçek oyuncular da ağır silah modunu seviyor. En çok deli olanlar yiyor ya. Alevli silahla vurdu bir de arabayla. Çüş. Ha, oradaki tankı mı almaya çalışıyorlar? Aa, tank vardı, o hatırladım ben ya. Bunun da açılması biraz uzun sürüyordu. Çünkü ağır silah modundayız. Şöyle bir hap içelim. Derken araçtan ezildin değil mi? Belli. O numarayla ayrılma saymış. Neyle ezildi acaba? Tankerle ezilmiştir belli ki. Çünkü orada tank dolu. Ve ben çağrılarda yakın değilim. Asıl şu çağrılara yakınlaşırsam seni geri çağırabilirim. Ama bunu da yapmaya niyetim yok işte. <laughs> İki numaranın da canı az. Araç tamir seti var. Bu tamir setini niye bu şey normal oyuna eklemiyorlar ki acaba? Normalde bir aracımız yaralandığında onu iyileştirmek gerekir işte. Onu da eklemiyorlar bu oyuna. Hafif ya da taarruzlar var ha. Araç gelirse karşıma ona direkt bir otomatikman bir roket atarım olacak. Tamam, orada bir araç gördüm. <laughs> Tespit ediyor ha. Çok da iyi tespit ediyor. Ve burada da dükkanlar var. Ha, bu dükkanlar artık yok olmaz ha. Böyle sonsuza kadar sürer. Bu dükkanları iyice bir kullanacağız biz. Bayağı ihtiyaç oluyor. Hiç de yoktu eskiden ama bu eklen, eklediklerine şaşmamalıyım. Aha, bir dakika. Oo, tank işaret fişeği. Hem de işaret fişeğinden daha fazla dükkan istiyormuş ha. Parası istiyor.
Aha. <laughs> Aha, mermilerini bulduk. Bir dakika, şöyle bir alalım her şeyi. Ana, aa, gerek yok kaldı da aha tanka biri bayıldı. Ve öldürdü. Ay nasıl da bir nasıl bir şeymiş acaba? Merak ediyorum ama oraya da gidesim olmuyor. Buggy arabasına bak. Sür. Pıs. Buna bayağı bir benzer arttıracak. Oraya gidiyorum. Hata yapmasam da zaten oraya gideceğim. Leş bile yok. Adam öldürme de yok. Şöyle bir gidip kontrol edeceğim işte. Hoppala. Tamamdır. Sıkıntı yok. Yukarıdan da ateş edebiliyorsun galiba. Aynen öyle. Mermiler işaret ediyor da. Adam da tanka binmiş lan. Adam basbayağı bir tanka binmiş. Ben de bunlara yardım edeceğim işte. Zırhım mırzım bile yokmuş ha. Kaskım bile yok. İki numara bayıldı. Orada patlamış tank var ama kimse yok. Çünkü biri gitti. Bunlar ne diyecektim de. Ona.
Anam anam anam. Aman Allah'ım. Oy çok güzel ha. Oğlum tankara bak. Ha bir de saklanabiliyorsun. Çok iyi lan. Aynen. Yeri de bayağı varmış. <laughs> Ne yapıyor? Şöyle yerimizi değiştirip de şöyle bir ağrı kesici içeceğiz. Bayağı güçlü silah. Arabalar gelmiş buraya da bayağı. Bas bayağı. Bu da alana gidiyor. dört numarayı bırakıyor. Evet, benim bindiğimi sanıyor galiba o. O takım arkadaşı normalde. Kontrol etmen zor mu? Bak kendine sıkıyorum, beni öldüreceksin resmen. Buna da çağrı alanına gitmemiz gerekecek. Ha, bunları da unuttuk ya. Üst sandıklar gibi bir şey oluyordu normal bu oyunda. Ve çok da özel eşyalar veriyor. Güzel eşyalar normalde. Şu üst normalde çok üst, üstlü bir yerde. Tamamen hayal meydanından daha üstün bu oyun. Rütbeli olsaymış ya. Anam öldük gerçekten, içimizden edilecekti. Ne yapıyor? Hadi oradan.
Hadi ya. Bir de yakıt dolduruyor buradan. Vay koca oğul. Ben bunu bilmiyordum işte. Hadi ya. Ama o beklediğim yere gitmiyor. Ya tamam anladık da. Boş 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 konuşmaya devam edeceksen bırakarız ha. Oğlum sen mal mısın? Bu durmuyor ki. Dursana. Oğlum sen mal mısın? Dur. Ha, tamam çağrı gel gelenin yerine gidiyor da. Ezdi la beni. Eziliyorsun eziliyorsun. Kalk o ataktan. Belli ezileceksin. Yardım etmiyor bu sefer. Öldün.
Oğlum. Malsın işte.
Your teammates can still recall you.
Çıkıyor bir de. Ne, ne varsa gör lan. Ne haddin varsa gör. Ne halin varsa gör. Aga ya. Böyle bir şey görmedim ya. Bu, Er- bu Eren dediğin adam mal, resmen mal. Bu teşekkür meşekkür yok. Bu ölüp gidecek. Haddini bilmiyor. Oo. Gidelim, o ihtiyacımız olmayan bir oyuncu çıkıyor gidiyor. Dur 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 dur. Dur dur. Dur dur. Lan dur, ateş etme. Heh, ben de R P G falan buldum. Oyundan çıkıp da niye rage quit atıyorsun? Lan niye sıkıyorsun? Bu da gelmiyor ya.
Ya bota denk geliyoruz ha. Bot bu. Oyundan çıktıysa bir daha geri gelmezdi. Bot. Sen kime ateş ediyorsun lan? Bot efendisi. Nereye gidiyorsun? Ha, kutuyu almaya gidiyor. Ne dedi? Ne dedi bir dakika? Bilmeyen sensin. Bu mesajı da sana ilettim. Hak etmişsindir. Ezan da okunuyor. Uzatılmış makine şarjörü. Ben bunu alayım isterseniz. Bu bayağı bir silah. Ben bununla idare edemem. Ben bu silahla idare edemezdim zaten ağır silah olduğu için. Ve kendi kendine ölüyor. Şimdi gitmekte hata yaptın. Gönüllü olarak söyledik. Evet, silah <laughs> başına geçen öndeki olan oyuncu oluyor. Ve oyuncu yine çıktı. Belli, korkaksın. Ama ağır silah modu çok iyi. Ve ateş ettiği araç da zaten yanıyor. Mal mal ateş ediyor ya. Tank da öldü.
Bu ne? Ana. Korktum lan. Bunun da aynısı olan bir silaha sahip. Yalnız bana bir şey lazım. Alet gibi bir eşya lazım ama. Ananı ya. Şöyle bir bakalım, gözden geçireceğiz de. Şuradan gidiyor. Baktım şu nokta. Allah seni ıslah etsin. Ya sıkma sıkma. Sıkma. Snipe'lıyor ya. Acele acele acele. Ay, son anda ölüyorduk. Kit. Kit lazım, kit kit. Lan bu tankın içinde olan hala hayatta mı? Hayır. <laughs> Neyse ben bunlara göndereyim hediye. Bir dakika, sadece ben bunu mu hediye gönderebiliyorum? Hmm. Motor hediyesini de verelim. Hadi sana iyi şanslar, hadi iyi oyunlar sana da. İzlediğiniz için çok, çok sevinmişimdir umarım da izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla takipte kalmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın ve bay bay.